Ekonomi notlarıyla karşınızdayız efendim. Devam ediyoruz. Haftanın son işlem gününde global tarafla başlayacağız. Global tarafla devam edeceğiz. Piyasa rakamlarına bir bakacağız. Evet, A B D ile başlayalım. S and P beş yüz gün içinde en yüksek gördüğü seviye efendim iki bin altı yüz otuz bir puan seviyesi ve en düşük gördüğü seviye ise iki bin beş yüz yirmi yedi olarak karşımıza çıkıyor. S and P beş yüzde son işlem gününde de yüzde üçlük bir üç üst üste artışlar yaşamıştı. iki bin beş yüz yirmi beş puan seviyesinde şu anda aşağı yönlü bir hareket var. yüzde üç nokta on sekiz oranında. Evet, yirmi beş Mart'ta yirmi üç Mart'ta da en düşük seviye gördüğü on sekiz bin iki yüz on üç seviyesi S and P beş yüzün. Ve hemen ardından Nasdaq'a bakacağız. Günlük performansına Nasdaq'ın bakalım. yedi bin sekiz yüz seksen dokuz puan seviyesi gördüğü en yüksek seviye ve en düşük seviye ise gün içinde haftanın son işlem gününde yedi bin altı yüz yirmi altı olarak karşımıza çıkıyor. Aşağı yönlü bir hareket var. Nasdaq'ta da iki nokta altmış dokuz puan aşağı yönlü hareketiyle takip ediyoruz. yedi bin altı yüz otuz iki puan seviyesinde şu anda Nasdaq. Evet, hemen A B D ile yine devam edelim. on yıllık tahvil gelsin. Evet, gün içinde baktığımızda sıfır seksen beş seviyesiyle sıfır yetmiş altı seviyesi, sıfır yetmiş altıdan en yüksek seviye ise sıfır seksen beş gördü. Şu anda bakıyoruz hemen sıfır yetmiş altı seviyesinde A B D on yıllık tahvil piyasasına da baktık. Hemen Amerika'dan sonra A B D piyasasından sonra Asya'ya bakıyoruz. Asya'ya baktığımızda Çin Şangay Kompozit Endeksinde yukarı yönlü bir hareket var. Asya borsaları karışık bir seyir içindeydi sabah saatlerinde. Şimdi bakıyoruz hemen yüzde sıfır nokta iki yönünde yukarı bir hareket var. Çin Şangay Kompozit Endeksinde. Japonya'ya baktığımızda Japonya'da yüzde üç nokta sekiz oranında yukarı yönlü hareketi takip ediyoruz. Ve Hindistan'a bakalım hemen. Hindistan'da da yine aşağı yönlü bir hareket var. Faiz indirimine gitti Hindistan. Haber akışını takip ettik. Acil bir toplantıya gitti ve faizi yetmiş beş baz puandan indirdi. yüzde dört nokta kırk seviyesine çekmiş oldu. Güney Kore'ye bakalım. yüzde bir nokta sekiz oranında yukarı yönlü hareketi takip ettik. bin yedi yüz on yedi seviyesinde ve son olarak yine negatif ayrışan e, borsalardan Hong Kong'a bakacağız. yüzde sıfır nokta bir oranında aşağı yönlü hareket Hong Kong'da da evet haftanın son işlem gününde. Asya'dan sonra hemen Avrupa borsalarına da bir göz atalım. Avrupa borsalarının geneline baktığımızda aşağı yönlü bir hareket var. Kırmızı bir tablo çiziyor Avrupa borsaları bize. Londra'ya bakalım, yüzde beş nokta iki yönünde aşağı yönlü hareket var. Frankfurt'ta yüzde dört oranında yaklaşık yüzde üç nokta dokuzluk bir aşağı yönlü hareketi takip ediyoruz. Paris'e baktığımızda ise yüzde dört buçuk, yüzde dört nokta altılık bir aşağı yönlü hareket var. Ve son olarak Madrid'e bakalım. Madrid'de de aşağı yönlü hareketi takip etmiş olduk. Evet, Avrupa borsalarından sonra altının ons fiyatına bakacağız. Gün içi performansına bakacağız. Haftanın son işlem günündeyiz efendim. Piyasa rakamlarına göz atıyoruz. bin altı yüz otuz sekiz dolar gün içinde gördüğü en yüksek seviye ve hemen bakalım bin altı yüz on üç dolarda gün içinde en düşük gördüğü seviye. bin altı yüz doların üstüne çıktı altın ons fiyatı. Hafta içi performansı da yine bu şekildeydi. Yukarı yönlü hareketleri de takip etmiş olduk ve şu anda baktığımızda yüzde sıfır nokta elli beş oranında aşağı yönlü bir hareket var altın ons fiyatında bin altı yüz yirmi dolar seviyesinde. Ve petrole bakalım. Brent petrolün varil fiyatı yirmi yedi dolar sıfır bir sent seviyesinde, en yüksek gördüğü seviye yirmi beş dolarda, yirmi beş dolar elli sentte gün içinde en düşük gördüğü seviye olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda da yine en düşük seviyeye yakın bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Brent petrolün varil fiyatı yirmi beş dolar otuz dokuz sent seviyesinde yüzde üç nokta altmış bir oranında aşağı yönlü bir hareketi takip ediyoruz. Evet efendim, piyasa rakamları bu şekildeydi global tarafta. Şimdi küresel piyasalarla yine devam edeceğiz. Öne çıkan başlıklar neler? Onlara bakalım biraz. Hindistan bankalarının offshore döviz piyasasında işlem yapmasına izin verdi. Evet, Hindistan döviz işlemlerini serbestleştirme yönünde bir adım atarak bankalara offshore döviz piyasalarında işlem yapma izni verdi. Hindistan Merkez Bankası tarafından yapılan bir açıklama var. Hemen onu da aktaralım. Ulusal Finansal Hizmetler Merkezi dışında faaliyet gösteren bankaların bir Haziran'dan itibaren uzlaşmalı forward piyasasına katılmasına izin verilecek ve buna göre bankalar hem yerel, yabancı şubeleri ya da e, I F C S, e, S C'lerdeki uluslararası bankacılık birimleriyle faaliyet gösterebilecekler. İngiltere'de rupi işlemlerinin de ortalama günlük hacmi Nisan ayında kırk altı nokta sekiz milyar dolar seviyesinde gerçekleşerek Hindistan otuz dört buçuk milyar dolarlık hacmi geride bıraktı ve Singapur, New York ve Dubai gibi merkezlerdeki hacimler de yükselmiş oldu. Küresel piyasalarda öne çıkan başlıklar az önce de aktarmıştık. Yine faiz indirimine de gitmişti Hindistan. Onu da tekrarlayalım. dört nokta kırk seviyesine çekmiş oldu ve bir diğer başlığımızla devam edelim. Küresel piyasalarda öne çıkanlarda ne var? Koronavirüs nedeniyle küresel piyasalar yirmi dört bin kişi hayatını kaybetti. Küresel çapta düzeltiyorum. yirmi dört bin kişi hayatını kaybetti. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüste Milyonlarca insan ekonomik ve sosyal açıdan elbette etkiledi efendim. Can kaybı yirmi dört binin üzerine çıkmış oldu ve küresel çapta beş yüz otuz iki binden insanı da enfekte eden can kaybı yirmi dört bini aşarken Çin Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkmıştı. Hatırlatalım, birçok ülkeye yayılan e, koronavirüs dünya genelinde bulaştı. Kişi sayısı beş yüz otuz üç bini de aşmış oldu. Evet, ülke ve bölgelerdeki yeni vakalara ilişkin güncel verilerde her zaman aktarıyoruz, bizler de aktarıyoruz. Bir de Worldometer internet sitesi dünya genelinde yeni tip koronavirüs vaka sayısını beş yüz otuz üç bin on beş olarak da bildirdi. Buradan da yine e, küresel çaptaki virüs sayısını da, e, enfekte sayısını da takip ediyor olabiliriz. Ve diğer başlığımıza hemen geçelim. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir haber e, geliyor. Özür dilerim, düzeltiyorum. Çin ekonomisini ikinci virüs dalgası vuruyor. Buna ilişkin haberleri de aktarmıştık hafta içinde. Çin'de üretim yapan şirketleri koronavirüsten kaynaklı ikinci şok dalgası vuruyor. Çin'de yüzde altmışı Avrupa piyasasına gitmek üzere balyoz ve balyo, balta üretimi yapan İhracat Müdürü geçen haftadan beri yabancı müşterilerinden sipariş durdurulması ya da ödemelerin ertelenmesi talebiyle birçok e, yine e, ödemelerin taleplerinde birçok e, elektronik posta aldığını da belirtti. İspanya'dan İtalya'ya, Avrupa'yı kasıp kavuran koronavirüsle birlikte gelen kapanmalar kendi ayakları üzerinde durabilmeye başladıkları bir dönemde Çinli şirketlerin aldıkları siparişlerin iptal edilmesine de neden oldu. Bu tüm Çin için geçerli olan bir hikaye sevgili seyirciler. Ve bu anlamda da elbette dramatik bir e, geriye dönüş de e, ortaya çıkmış oluyor. İhracat Müdürü de Nisan'dan Mayıs'a kadar satışların geçen yıla kıyasla yüzde kırk düşeceğinin de tahmininde bulunmuş. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisinin virüs nedeniyle Şubat ayındaki kapanmalarından kaynaklı zararı telafi etme şansı da elbette risk altına girmiş oluyor. Bu türlü yorumda takip ettik. Başkan, Başbakan Li de dahil politika yapıcıların toparlanmasından da bahsetmesi destek önlemleri açısından da ekonomistler büyüme tahminlerinde düşürmeye devam ediyor. Bu türlü aslında sadece Çin değil, dünya genelinde bu türlü yorumları da takip ediyoruz. Çin ekonomisinde ortaya çıkacak zararın ilk sinyali Mart ayı satın alma yöneticileri endeksinin, yani P M I'ların açıklandığı otuz bir Mart'a gelecek. Güçlü bir sıçrama olmadığı sürece yılın ilk iki ayında karlarda kaydedilen rekor düşüş büyük bir ihtimalle de devam edecek. Ve yine biz haberlerimize devam edelim. Küresel çapta öne çıkan Başlıklarla A B D Hazine Bakanı Mnuchin hisse senedi işlemlerinin devam etmesi en iyisi yönünde bir açıklama yapmış. Hisse senedi ve diğer varlıklarda işlemlerin devam etmesi en iyisi konusunda federal kurumlar arasında fikir birliği olduğunu söylemiş ve e, yine Steven Mnuchin'in açıklamaları koronavirüsün aşırı ve volatiliteyi tetiklemesine karşın Perşembe günü A B D finans piyasalarının açık kalması isteğini de yinelemiş efendim. Pandemi kaynaklı ekonomik hasardan sert etkilenmesi beklenen mortgage şirketlerine yardıma odaklandığını da eklemiş. Üst düzey finansal regülatörlerle görüşen e, Mnuchin hisse senedi ve diğer varlıklarla işlemlerin devam etmesinin en iyisi olacağı konusunda da hemfikir olduğunu da söylemiş efendim. Şimdi bir sonraki haberimize geçeceğiz. Küresel çapta öne çıkan haber başlıklarını sıralamaya devam ediyoruz. Son bir e, ayrıntıyı da ekleyeyim. Her ne sebeple olursa olsun regülatörlerin piyasaların tüm işlem saati boyunca açık kalmayacağı belirlediği e, bir noktaya gelirsek tüm işlem saatlerini kısıtlamayı düşünüyoruz ancak tercih etmiyoruz şeklinde bir açıklama var. Ve altın iki bin sekizden beri en büyük haftalık kazancına yöneldi. E, bu da bir diğer başlığımız efendim. E, altın malum e, güvenli liman olarak nitelendiriliyor ve son başlığımıza gelelim. Moody's petrol fiyatlarının iki bin yirmide düşük kalacağını öngörüyor. Böyle bir açıklama var Moody's'den. Petrol ve doğalgaz fiyatlarının bu yıl düşük kalma ya devam etmesinin beklendiğini duyurdu ve haberimizin detayları var. Onları izleyelim, ardından da devam edeceğiz.
We're considering and on the other topics uh, raised.
Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Powell'dan resesyon uyarısı geldi. Virüsün yayılması halinde Fed yönetimi Amerika Birleşik Devletleri'nde olası bir resesyonu mümkün görüyor. Fed Başkanı Jerome Powell, Amerika Birleşik Devletleri'nde N B C televizyon kanalına verdiği röportajda ülkede yaşanacak resesyon riskine dikkat çekti. Öncelikle virüsün kontrol altına alınması gerektiğini vurgulayan Powell, ancak bu şekilde ekonomi tamamen yeniden açılabilir dedi. Powell, Covid on dokuz krizi sürecinde Amerika Birleşik Devletleri ekonomisini desteklerken Fed'in cephanesi bitmeyecek. Amerika Birleşik Devletleri öncelikle virüsü kontrol altına almaya odaklanmalı. Salgının tamamen savuşturulmasının ardından ekonomi hızla yukarı dönecek diye konuştu. Ekonomik aktivitenin ikinci çeyrekte belirgin bir şekilde yavaşladığının görüleceğini vurgulayan Powell, ancak yılın ikinci yarısından itibaren toparlanma beklediğini söyledi. Fed'in tek sınırının ise hazineden aldığı desteğin miktarı olduğunu söyleyen Fed Başkanı, hazineden gelen her bir dolar on dolar Fed kredisini destekleyebilir ifadesini kullandı. Powell, Fed'in attığı adımlarda risk unsuru barındırmadığına da dikkat çekti.
Virüsü ne kadar çabuk kontrol altına alırsak toparlanma o kadar çabuk gelebilir. Ayrıca kredi akışını sağlamak için gereken her adımı atmaya hazırız. Bunu agresif şekilde yapmaya devam edeceğiz.
Evet sevgili seyirciler, küresel piyasaların gündemiyle devam ediyoruz. Yorum alacağız şimdi. NorCM stratejisti Arzu Toktay bizlerle birlikte telefonda bekliyor. Arzu Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, teşekkür ederiz. Haftanın son işlem gününe geldik. Yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz artık. Şöyle sondan başlamak istiyorum. G yirmi zirvesi toplantısı gerçekleşti. Birçok lider bir aradaydı. Telefon görüşmesi, konuşması yaptılar. Buradan son, çıkan sonuç neydi sizce?
Ee, oradan çıkan sonuç özellikle kırılganlığı olan ülkeler, ülkeler konusunda takip edilmesi, gerekli desteğin verilmesi e, sonucu çıktı ama bu çıkan sonuçları genel itibariyle bir tablo olarak bakarsak pek de tatmin edici olmadığını görüyoruz. Çünkü gerçekten küresel e, ekonomi ve dünya şu anda hem e, sağlık anlamında hem ekonomik anlamda çok zor günlerden geçiyor ve bir belirsizlik var. Dolayısıyla yapılan açıklamalar daha çok bir temenni niteliğinde kalmış gibi görünüyor. Yapıcılığı yüksek ama aksiyon tarafında e, sanki e, piyasalar için pek de memnun edici değil, yeterli değil diye özetleyebiliriz.
Evet, şimdi e, buradan gelen yine aslında e, ülkelerin bireysel adımlarını da takip ediyoruz. Hafta içinde yine e, takip ettik global taraftan hem de yurt içinden elbette e, mücadele devam ediyor. Hem sağlık anlamında hem ekonomik anlamda adımlar atılmaya e, devam ediyor. Bir yandan da virüsün hızı, e, hızının yayılma hızı çok yüksek e, ama tedbirler buna karşı paralel geliyor mu sizce, ne dersiniz?
Hem Amerika'da hem Avrupa'da gelen vaka sayısında çok hızlı bir artış var gerçekten. Ve e, şu an için en azından bir zirve yapmış ve düşüşe geçmiş gibi görünmüyor vaka sayısındaki artış. Birçok önlem alınıyor e, ama bu önlemler sanki şu an için yeterli değil. E, ekonomik anlamda da merkez bankaları, hükümetler, merkez bankaları politikalarıyla, politika araçlarını kullanarak hükümetler teşvik paketleriyle hani e, milyar euroluk, trilyon dolarlık teşvik paketlerine rağmen e, piyasalarda tam bir dengelenme e, ve e, endişe, e, korku diyelim geride kalmış değil. E, sanıyorum e, önümüzdeki hafta da e, bu, bu hafta gibi benzer şekilde dalgalı, volatilitenin yüksek olduğu biraz ekonomik verilere bakıp değerlendirme yapılacak. Çünkü önümüzdeki hafta gelen ekonomik veriler tam anlamıyla Mart ayının ekonomik verileri olacak. Geçmişe yönelik değil ve e, bu anlamda da P M I'ler anlamında özellikle piyasaları etkileyecek veriler. E, Bu yüzden e, volatilitenin e, düşmediğini ve piyasalarda kortizol etkisinin devam ettiğini söyleyebiliriz.
Peki A B D ile devam edelim. S and P beş yüze baktığımızda son üç işlem gününde yüzde yirmi birlik bir yükseliş kaydetti. Ee, en düşük gördüğü seviye yirmi üç Mart'ta on sekiz bin iki yüz on üç puan seviyesi. Nasıl değerlendirirsiniz? Gelen haber akışları ve ardından piyasalara yansıması global tarafta nasıl oluyor?
E, tabii S and P endeksini bir gösterge olarak takip ediyoruz ama şimdi son dönemde biraz piyasanın moral bulduğu endeksler Asya endeksleri. Hani Çin, e, Japon Nikkei ve Hang Seng endeksleri oradaki o ülkelerin virüse karşı mücadelede biraz daha başarı göstermiş olması sebebiyle e, yükselişte daha hevesli görünüyor. A B D tarafında hisse senedi piyasalarında satış baskısı devam ediyor. E, iki bin beş yüz elli endeks seviyesi S and P beş yüz endeksinde önemli bir seviye. Bu seviye dün geçmiş gibi göründü ama bugün tekrar o seviyenin altındayız. Yani hala kırılganlık devam ediyor. Geçtiğimiz e, günlerde görülen diyelim e, iki bin yüz endeks seviyesinin altına gerileme potansiyelinin de hala korunduğunu e, düşünüyorum. E, yani e, riskler, e, endişeler tam anlamıyla geride kalmış değil. Bu da fiyatlamalara yansıyor.
Evet, Avrupa tarafına da e, bakalım. Bir yandan da Asya borsalarına ilişkin yorumlarınızı da almak isterim. E, Asya tarafında Hindistan'da bir faiz indirimine gidildi. Avrupa tarafına baktığımızda vaka sayıları artıyor. Amerika ile birlikte aslında en büyük artışı da oradan takip ediyoruz. E, son işlem günündeyiz. Haber akışları birlikte e, ne yorumlarsınız? Hem Asya tarafını hem de Avrupa tarafını.
Ee, Avrupa endeksleri zayıf. Ee, zayıf olması da normal. O tarafta da ekonomik verilerde zayıflama e, artık bir gelmeye başladı. E, Avrupa'da birçok önlem aldı. Avrupa Birliği de önlem aldı. Ama sonuçta birlik e, öncesinde kendi içinde de bir takım problemler yaşadığı için bu dönemde e, en azından bu önlemlerin Amerika'da alınanlar kadar e, diyelim hani e, faydalı ya da kısa zamanda etkisini göstereceğini beklemek yanlış olur. E, bir Avrupa-Amerika kıyaslaması yaparsak hem de küresel para e, olma özelliğini de ön plana çıkarırsak e, yine Amerika e, bu durumdan her ne kadar şu anda e, vaka sayısı artmış olmasına rağmen aldığı önlemlerde biraz daha e, e, öne çıkacak gibi görünüyor ve sürükleyici olarak da A B D hisse senedi piyasalarını o anlamda takip etmek gerekiyor. Asya piyasalarına geldiğimiz zaman az önce de belirttiğim gibi oralarda daha pozitif bir hava var. Çünkü e, bu ülkelerin endeks e, ülkeler e, e, virüsle mücadelede bir en azından bir süreci geride bıraktılar, Çin başta olmak üzere ve virüsle mücadelede Avrupa'ya kıyasla daha e, başarılı olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla bu endekslerdeki toparlanma diğerlerine göre daha çabuk olabilir. Zaten biraz daha önde gidiyorlar. E, Asya bu anlamda daha şanslı görünüyor.
Arzu Hanım, çok kısa da e, altın ons fiyatı ile ilgili yorumlarınızı alabilirim.
E, altın çok hızlı bir toparlanma yaptı son iki günde ve şu anda bu toparlanmayı sindirmeye çalışıyor. Spot altında e, bin altı yüz kırk beş dolar geçtiğimiz günlerde iki defa test edildi ve o seviye yukarı yönde kırılamadı. Bu arada tabii fiyatlarda e, işte fiziki anlamda e, talep çok olunca orada ihtiyaç doğması, işte madenlerin kapalı olması, maden çıkarımının yapılmaması ve arz yönünde bir takım e, endişelerin gündeme gelmesi ve bu taraftaki ihtiyacın karşılanmaması gibi şeyleri hepsini bir araya koyduğumuz zaman e, piyasada e, kısa vadede fiyatların uzun vadeye e, oranla epey düşük seviyelerde olduğunu gördük. Yani e, burada kontango biraz fazla, normal şartlara kıyasla fazlaydı. Şimdi bir normalleşme sağlanıyor. E, bugün e, Nisan vadeli e, opsiyon kontratlarında son işlem günüydü. Bundan sonraki dönemde iki vade arasındaki fiyatlar normalleşecek ama çok hızlı yükselişin ardından bir geri çekilme, hatta bu geri çekilmenin e, altını tekrar bin altı yüz dolar ons altına taşıması da sürpriz olmaz. E, artık yani piyasalarda hiçbir şey sürpriz e, değil diyebiliriz.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederiz Arzu Hanım yorumlarınız için. Ve biz yine gündemle devam edelim. Dünya Bankası koronavirüsle mücadelede yüz altmış milyar dolarlık yeni destek paketi hazırlayacak. Paketle sağlanacak desteğin on beş ay içerisinde gerçekleşmesi bekleniyor.
Dünya Bankası koronavirüs önlemlerine yeni destek paketi hazırlıyor. Dünya Bankası Başkanı David Malpass, koronavirüs salgınının ekonomik etkilerini azaltmak amacıyla ek bir paket hazırladıklarını belirterek yüz altmış milyar dolarlık programı yönetim kuruluna sunduğunu belirtti.
That we share a common uh, view that uh,
on beş ay içerisinde gerçekleşmesi beklenen mali destekle öncelikli hedef küçük ve orta ölçekli işletmeler olacak. Malpass, elli altı ülkede koronavirüsle ilgili yeni projeler yürütüldüğüne işaret ederek yirmi dört ülkedeki mevcut projeleri de yeniden yapılandırdıklarını kaydetti. Grubun özel sektör kolu Uluslararası Finans Kurumu'nun hali hazırda üç yüz şirkette yeni yatırımlar üzerinde çalıştığını ve müşterileri için ticaret finansmanıyla sermaye hatlarını genişlettiğini bildirdi. Koronavirüsle mücadelede banka daha önce on dört milyar dolarlık paket hazırlamıştı.
evolution of the relationship.
Ekonomi notlarını burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.